Selamlar, hayırlı günler. Bütün çiçek seven arkadaşlar. Sizlere daha önce e, bu çiçek için ben e, Sedum Macinaio Tornado diye öğrenmiştim adını. Maalesef adı e, Sedum tet tetractinum'muş arkadaşlar. Te Sedum aynı tetractinum imiş adı. Instagram'da değişik sayfalarda gördüm. Benim e, geçen yılki sedumum kocaman oldu bu türüm. Çok aşırı sıklaştı ve şey oldu. Bitlendi arkadaşlar. Öyle bir bitlendi, öyle bir bitlendi ki ve bütün çiçeklerimi mahvetti. Budadım ben. Aynen bu saksıyı budadım. Ee, yıkadım, bitler aktı, aktı, aktı arkadaşlar. Bu şeyin falan hiçbir faydası olmadı. Arap sabunu vesaire. Kesinlikle hikaye. İlaç aldım. iki üç defada, iki defa, iki üç defa ilaçlamayla geçti. İlacı satın aldım. Ee, ilaçladım. iki hafta sonra tekrar ilaçladım. Daha sonra bir ay sonra bütün çiçeği tekrar ilaçladım ve geçti arkadaşlar. Çok güzel büyüdü. Ben biraz fazla suluyorum. Bir de güneşin altında bu. E, çok aşırı güneş gören bir yerde. Çok dayanıklı bir tür. Hani normalde güneşe çok dayanıklı değildi ama bu çok dayanıklı çıktı. E, şu an bu türüm şeyde e, torfa ekili arkadaşlar. Bitki besini olarak da solucan gübresi verdim. Söylediğim gibi. E, sarmaşık bir tür. Bakın gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Sarmaşık bir tür. E, çok dayanıklı bir tür. Yapraktan çoğalıyor. E, dalından çok rahat çoğalır. Hava kökü verdiği için hava köklerimizi çekelim. Hani nerede hava kökleri diyeceksiniz. Bakın bunlar hava kökü. Her yaprağın olduğu yerde hava kökleri mevcut. Hava kökü verdiği için çok rahat ço- çoğalabilir. Hani dalından kopartın, toprağa ekin, hemen sulayın. Suyu da seven bir tür. Az sulayanlar da var. Az sulayanların çiçekleri de çok güzel olmuş arkadaşlar. Benimki böyle kocaman olmuş. Renk değiştirmiş. Ee, böyle kırmızımsı, yeşilimsi değişik bir renk almış ama e, az sulayanlarınki de böyle yeşil değişik değişik bir hal almış arkadaşlar. O, o hali de çok beğendim. Ben ama bunu da çok beğendim. Ee, yani tavsiye ederim. Sarmaşık tür seviyorsanız e, güzel de çiçek açıyor. Böyle sarı sarı bütün sedumların o sarı uzun çiçeklerinden. E, çiçeklerin aynısından açıyor bu. E, diğer bir, birkaç sedumda var sarı iri çiçekler. Diğer videolarımda da var. Bakarsanız görebilirsiniz yani. Baharda bir ay süreyle e, çiçek açıyor ve o çiçekleri e, üzerinde kalıyor arkadaşlar. Suyu seven bir tür. Güneşe de dayanıklı. Gölgede de çok güzel büyür. E, susuzluğa da dayanıklı. Olağanüstü güzel bir tür. E, dalından kopartıp çoğaltabilirsiniz. E, hava kökleri veriyor dedim. E, ondan sonra bahçe toprağına da ekebilirsiniz. Yalnız bir kusuru var. Kusuru var. Çok çabuk bitleniyor.
Çok çabuk sıklaşıyor, çok çabuk gürleşiyor. Yapraktan da çoğalıyor. Şu gördüğünüz yaprağı şimdi değil ama bu yazın sıcağında değil. Sonbaharda veya kışın alın, toprağın üzerine atın. Hemen yavrulayacaktır. Şuradan yavrulayacaktır. Yani garanti veriyorum ben size. Kışın da çok güzel büyüyor. Ee, bakımı çok güzel bir tür arkadaşlar. Görüntüsü de çok güzel. Yeni büyüdüğünde de çok güzel oluyor böyle kalp kalp. Çok hoş oluyor. Ee, böyle arkadaşlar, ben dışarıda bakıyorum. Ee, saksısı delikli saksı olmalı mutlaka. Altından su çıkmalı. Ee, çok aşırı böyle bitlenmesini falan istemiyorsanız ara ara ilaçlayabilirsiniz. Ee, ilacı da, da başka bir videoda inşallah paylaşırım sizinle. Ee, böyle arkadaşlar, bu çiçekle ilgili anlatmak istediğim size bu. Adı Sedum tetractinum imiş. Dalından da çoğaltabilirsiniz. Kökünden de kopartıp çoğaltabilirsiniz. Yapraktan da çoğalıyor. Ee, az susuzluğa da dayanıklı. Suyu da seviyor kendisi. Ee, gölge de seviyor. Güneş de seviyor. Ee, yani yeter ki biraz ilgilenin kendisiyle. Böyle güzel oluyor arkadaşlar. Fakat işte çok aşırı sıklaştığı için bitlenebiliyor. O açıdan e, ara ara ilaçlamakta da fayda var. Rüzgarlı bir balkon görmemizi istedim. Böyle çok çiçek sulamayı seviyorsanız arkadaşlar, çiçeklerinizi çok rüzgarlı, gölge bir yere koyun. Ee, güneşte çok sıcak bir yerde çiçeklerinizi sularsanız sık sık çiçeğiniz haşlanır, ölür. Nasıl haşlanır? O su ve toprak sıcakta pişecektir. Ondan dolayı çiçek de çürüyecektir arkadaşlar. Ama sürekli rüzgarın olduğu bir yerde e, top, su çok çabuk kurur. E, ve böylece çiçeğe de zarar gelmez arkadaşlar. E, yazın aşırı sıcaklarda çiçeklerinizi mümkün mertebe gölgenin olduğu bol esintili yerlere koyun arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Hepinize selamlar, hayırlı günler arkadaşlar.